Merhaba arkadaşlar. Şimdi gün ortasına geldik. Özellikle yan tahtalar ve halka arz hisselerindeki halka arz endeksindeki yükseliş sabah itibariyle başlamıştı. dct Trading ile dün beraber başlamıştı desek yeridir. Bugün de Koton ve Lilak da bunlara eşlik etmeye başlamıştı. Şöyle gün içi verilere, canlı anlık verilere bakalım. DC'de zaten tavandı. Biliyorsunuz ikinci tavanını yaptığı gün gayet güzel. Tavanda yine milyonlarca lot alış emri var. Efor artı 4'lerde, Seymen artı 3'lerde, Yiğit artı 5'lerde güzel. Hareket proje nötr desek yeridir. Koç Metalurji artı 4'lerde, Altınay artı 2'lerde ve Koton tavana yakın, Lilak tavan arkadaşlar. Bakın şurada. Lila kağıt 5 milyon 66 bin lot tavanda alış emri var. Bir de şurada DCT'ye bakalım. DCT saat 12.22 itibariyle ve son dakika itibariyle Hoca ile borsa paylaşmış sağ olsun. Anlık veri bunlar. 24 milyon 358 bin lot tavanda alış emri var DCT Trading'de. El değiştirme oranı toplamda 7.45'e ulaşmış. %7.45 hiçbir şey değil. Normal olsun. Sıkıntı yok. Güzel bence. Ha, bazı arkadaşlar işte cuma günü %10'u geçerse el değiştirme oranı ben çıkarım diyordu ama bence bu tavanlar devamı gelecek. Devamı geldikçe de öyle kolay kolay kimse çıkmak istemeyecektir diye düşünüyorum. Bugün satılan lotlar 1 milyon 119 bin lot. Biraz sabır, biraz bekleyelim. Bence bu tavan serisi devam edecek. Lilak dediğimiz gibi tavanda 5 milyon lot alış emri var. Koton tavana yakın gidiyor. Bence bu tavan serisi, DCT Trading'le başlayan bu tavan serisi devam edecektir, devamı gelecektir diye umut ediyoruz, bekliyoruz, düşünüyoruz. İkinci tavanında şu yuvarlakları çizmeyi bile özlemişiz ya. Gerçekten şöyle bakıyorum da. Umuyoruz devamı gelecek. Biz de buradan takip edeceğiz. Sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz.